Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, okula dönüş yapıyoruz. Okula dönüş e, yani okula gidiyoruz. Yani okul malzemeleri yapıyoruz. Burada neler var hızlıca sizlere de göstereceğim. Buralarda defterler. Bir tane e, şöyle çizgili defter. Bir tane şöyle kareli defter. Bir tane daha, üç tane kareli defter. Bir tane daha kareli defter. Ve son olarak bir tane daha kareli defter. Şimdi arkadaşlar biz şöyle yapacağız. Ee, size göstereceğiz, biraz malzemeler falan alacağız. Burada e, ilk öğretim, ilk atlas. İlk atlas e, şöyle göstereyim. Böyle içinde şeyler var. Sonra iki tane kalem var. İki tane, bir tane uçlu kalem, bir tane de normal kalem. Bir tane böyle, bunun adı neydi ya? Açı ölçer var. Açı ölçer derken e, şu var. E, diğerlerini bulamadım normal cetveli. Diğerleri normal cetveli bulamadım. İlk önce e, bunu e, buldum. Açı ölçer bir iki falan. Öyle. Sonra bir tane kalemliğimiz var. Böyle göstereyim size. Kalem. Ee, bir tane yapıştırıcımız var. Böyle reklam olmasın. Ee, sonra bir tane e, şöyle bir kalemliğimiz var. Bunları evden al. Evden kendimde vardı zaten arkadaşlar. Onları aldım. Ee, burada bir tane e, not defteri, kareli not defteri var. E, bunları ben kullanıyorum arkadaşlar. E, burada son olarak da içinde bazı şeyler var. Böyle önemli notlar var. Bu da bakın şöyle. Şöyle içine koyuyoruz. Bakın içi açılıyor. İçine koyuyoruz. Öyle arkadaşlar şöyle. Evet arkadaşlar, şimdi seçelim. Her şeyden bir tane falan var. Defterlerden dört tane var. Yani kalemlerden iki tane var. O zaman hadi seçmeye geçelim. Evet arkadaşlar, seçmeye geçebiliriz artık. Şimdi burada bunu alıyorum. Burada bir peri var. Burada da bir deniz kızı var. Şimdi arkadaşlar bunu alıyoruz. Bunu alıyoruz. Ee, hızlıca nereye koyalım? Şu tarafa koyalım. Ya da önümüzde mi kalsın? Önümüzde kalsın. Onun için buraya koyuyoruz. Şimdi defterleri geçebiliriz. Matematik defterinden böyle şöyle bir şey.
Sonra şöyle bir şey var. Sonra şöyle kareli defterler var. Sonra da böyle bir çizgili defter var. Bunu kesinlikle alıyorum. Ve bir tane de uyması için ne seçsem? Bunu seçeceğim arkadaşlar. Mor. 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 Moru çok seviyorum arkadaşlar. Mor. Size gelsin. Arkadaşlar şimdi burada e, bir tane mor şey var. Şimdi diğeri de böyle Türkçe defteri. Başka ben de e, bu arada bunu dün e, Zehra ile yapmıştık. E, Zehra Öner'le yapmıştık. Bundan e, Zehra Öner'de de var. Devam ediyoruz. Zaten bir tane not defteri var. Şöyle göstereyim sizlere. Not defteri var. Sonra ilk atlas var. Şöyle ilk atlas, ilk öğretim. İçine de bakalım biraz. E, şuralarda e, şeyler var. E, bayraklar falan var. Bunu da alıyoruz. Evet. Bir tane yapıştırıcı, reklam olmasın. Şöyle. E, Glue, Glue Sticks. Evet, reklam olmasın arkadaşlar. Şimdi de iki tane kalemimiz var. Ben bunların ikisini de e, şey yapacağım. Bir tane şöyle uçlu kalem, içinde yok. Kesinlikle. Bir tane de böyle normal bir e, kurşun kalem. Bunu da alıyoruz. Şimdi burada bir iletki var. Yani açı ölçer. Bakın çok güzel. Şimdi arkadaşlar bu arada şunları bir arkama koyacağım. Şöyle yanıma koyacağım. Bir tane şöyle. İçinde ne vardı bir bakayım. Keşke içinde ne var çok merak ediyorum. Kalemler, şu kadar falan kalemler var. Diğer, diğerine de bakalım. Diğerine, aa bak silgi işimize yarar. Silgi. Başka şu kadar falan bir kalem var. Evet, şöyle cüzdanı da alıyorum. Cüzdan. Şimdi son olarak bir kalemliğe ihtiyacım var arkadaşlar. Şöyle bakın. Şöyle kalemliğimin içine yavaştan koyuyorum. Silgimi de koyuyorum. Biraz gözükmeyecek. Olsun, ben size içini gösteriyorum hızlıca. Çok falan gözükmüyor aslında.
Yanıma gelin. Şöyle bir tane de iletik var. Bunu aldım. Arkadaşlar aldıklarımı sizlere göstereceğim. O zaman hızlıca geçelim. Evet arkadaşlar. O zaman başlayalım. Burada glue bir tane yapıştırıcım var. Glue sticks. Şöyle. Bunu ben kullanıyorum. Çok güzel. Ee, şimdi de iletki açacağım. Böyle mor. Güzel. Ben buna pembe derdim ama mormuş bu. Ben pembe zannediyordum. Uuu, mosmor görüyorum. Siz de bir bakın. Benim <laughs> mosmor görüyorsunuz. O zaman şöyle pembe bir e, pembe bir e, şey kalem. Kalem. Ay düştü. Hızlıca devam ediyorum. Var. Şöyle yana koyuyorum. Bir tane ilk atlas, ilk öğretim. İlk atlas, ilk öğretim var. Devam ediyorum. Şimdi burada bir e, şey var. Not defteri, not defteri. Böyle not defteri var. Burada bir tane çizgili bir e, defterim var. Ha, burada da mor, çok güzel e, kareli bir defterim var. Onu da kullanıyorum. Sonra burada böyle deniz kızı olan, sonra arkasında perili olan e, bir e, şey var. Dosya. Dosya. Şöyle koyuyorum yana. Şurada bir tane e, şey var. Kalem. Uçlu kalem. Ucunu bulamadım arkadaşlar. Buradan e, bir tane uzun bir e, kurşun kalem var. Yani normal kalem. Sonra bir tane de burada e, bir silgi var. Sus. Burada bir silgi var. Hı. Evet. Ben bunu önüme alıyorum. Ay yere düştü. Yere düştü arkadaşlar. İnanmıyorum. Hızlıca alıyorum arkadaşlar. Oo, alamıyorum. Tamam. Zor aldım. Burada diğerleri benim yanımda. Buraya koydum. Pembe gözüküyor.
Böyle. Defterim. Sonra e, e, bir tane kalemliğim var böyle. İçini göstereyim. Bir kalemliğim var arkadaşlar. Arkadaşlar ben Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bildirim <laughs> abone olduktan sonra bildirimleri açmayı unutmayın. Bu arada daha böyle daha fazla videoların gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Bye bye.